Ruhsal olgunluk kapasitesi ilişki içinde test edilir. Her ilişki parmak izi gibidir, kendine özgüdür sevgili dostum. Genel geçer işleyişi vardır ilişkilerin. Duygusal olgunluk kapasiten yüksekse haklı çıkmaya çalışmazsın. Yani kendini doğrulamaya, kendini kanıtlamaya, kendini savunmaya çalışmazsın. Bu savunmaları bırakırsın sevgili dostum. Duygusal olgunluğun yüksekse, ruhsal olgunluğun, gelişmişliğin yeterliyse ne yaparsın dostum? İlişkideki hikayede ihmal edileni yaşamazsın. İlişkideki hikayede ihmal edilen mağdur rolünü yaşıyorsan sevgili dostum, duygusal olgunluk kapasiten yeterince büyümemiş. Yani bu kapasiteyi büyütmelisin. Dostum, ilişkideki kapasiteni artırmak istiyorsan eğer, karşılanmamış ihtiyaçların yüzünden onu suçlamazsın. Karşılanmamış ihtiyaçlar, yani bir telefonuna bakılmaması, ne bileyim bir nezaket gösterilmemesi, herhangi bir yerde yaşadığın bir hayal kırıklığını kendini referans olarak göstermezsin. İhtiyaçlarının karşılamaması durumunda sen kendine mal ediyorsan, bana değer vermiyor, ben değersizim, ben önemsizim diyorsan dostum, bu seninle ilgili bir şey. Sen ruhsal olgunluğunu, ruhsal gelişimini tamamlayamamışsın demektir. Tam değilsin, bütün değilsin. İlişkide ihtiyaçların karşılanmadığında bu karşındaki özneyle ilgili olabilir. O an telefonuna bakamayabilir. Saatler içinde sana geri dönemeyebilir. Ya da verdiğin bir daveti reddedebilir. İstediğin ihtiyacını karşılayamayabilir, yapamayabilir. Elinde değildir belki de. İşte duygusal olgunluk, karşındakinin olanaklarına, imkanlarına hoşgörüyle bakabilmek, yapıp yapamayacakları sınırlarını kabul ederek ilerleyebilmek. Bazısı bazı şeyi yapamaz sevgili dostum. Lütfen ihtiyaçların karşılanmadığında kendine mal etme. Değer görmek, önemsenmek hepimizin ihtiyacı. İlişkide bunlar karşılanmadığında kendini suçlama ve bu ihtiyaçlarının karşılanması için karşındakini yönetmeye, onun algısına oynamaya çalışma. Onu manipüle etmeye çalışma. O verecekse gönülden versin. Vermiyorsa vermesin dostum. Bu seninle ilgili değil. İsteyenin bir yüzü kara, vermeyenin iki yüzü. Sen ihtiyaçlarını bil, fark et, bunları dile getir. Beklentilerini açık et. Sen bilir, sen değişirsin. Hoşça kal.